Varlığım yakıyor, yokluğum yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.
Varlığı yok ediyor. Varlığı yok ediyor.
Hey!
Ti ti ti.
Varlığın yakmış beni, yokluğun yok etmiş beni. Tek!
Yaptın kim lan be de kim lan be. Ley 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 ley.
Şimdi başla. Varlığım yakıyor, yokluğun yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.
Ne yapayım hadi? Mal gibi çoluk çocuk hareketi yapıyor ya.
Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere uzanıyorum. Sessizce durup usulca soğumak varken tut kendi yüreğim diyorum, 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 diyorum.